OyunbazTV'nin yeni bölümünden fail'larla dolu bir bölüm olmuştu geçen bölüm. Ee, bu arada çok uzun bir ara oldu Styx Master'le. Bundan dolayı özür dilerim. Ee, çünkü diğer serilere ağırlık vermeyi düşündüm ben. Ve diğer serilere ağırlık verdim. Bir dakika, en son burada kalmışız. Güzel. Bu arada benim ee, programım videoyu çekiyor ama çektikten sonra kasmalı bir şekilde videoyu gösteriyor. Ee, e, vay unuttum. Ee, Minecraft Hardcore serisi bu yüzden gelmiyor arkadaşlar. Çünkü gerçekten sıfır derecede kasma var. altmış F P S full alıyorum. Ama elli dokuz altmış arası gidip, gidip geliyor ama ee, şey programda ise çok feci bir şekilde kasmış gözüküyor. dörtle ne oluyor? Aa, dörtle bir dakika dur. Yeni özellik. Vallahi billahi yeni özellik. Of süper.
You're already dead. You know that.
Lan dört dört.
No need.
Ya dörde bastım.
No!
Lan. Vur. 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 Ah be. Ah be. <laughs> Ah. Ay ay ay. <laughs> Uzun tutacağım. Durmadan ölürsem yani uzun tutmaya tutamam yani. Hem ben sıkılıyorum öldüğümde çok. Hem de şey oluyor. Tamam. Bir dakika şimdi.
Huh? Huh? Hey, is someone there?
Yok bir şey.
Oh, let's go! This one's for me.
Lan!
Take that!
Öldü. Vur! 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 Vur!
And here's
Aa! Olmayacak böyle. Topuklarım zaten. Ama adamlar anlıyor hani nereden kaçacağımızı falan. Görünmezken bile bizi gördüler mübarekler. Ne alakaysa artık. Şeye gideceğiz, tamam.
Dur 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 dur. Kaç kaç. Abi. Abi.
There's something over there. Understood. That! An intruder! Alert! There!
Ah, kaç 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 kaç. Geliyorlar.
Get his head.
Oh, kaç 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 kaç.
Well, exercise.
Kaç yavrum kaç. O orada da var. Kaç.
I think I saw something over
Abi ya niye geliyorsun arkamdan? E, e, ne var da geliyorsun? Allah aşkına bıraksan olmayacak mı?
Riddance.
Bıraksan olmayacak mı orada? Bıraksan olmayacak sanki. Yeni yeni özellikler kazandırmaya başladık. Ee, böyle de daha güzel oldu bence. İnşallah sizde kasıyor olarak bir şey göstermez yani. Bunu gıcık kaparım. E, arda arda Minecraft videoları çektim. E, pardon, Payday The Heist videoları çektim üç bölüm arda arda. Ve üçünde de kasıyor gözüktürmüş. E, ben bu konuda çok şanssızım. İnşallah bunda da öyle göstermez. Yani artık bunu yayınlamam lazım benim. Ne yazıyor? Thanks and you can make yourself. Tamam. Kısa bir süre içinde işte görünmez falan olacağım falan diyor.
What? What was that? I heard something.
Tamam. Söndürdük. Şöyle aradan kaykılayım lütfen beyler, çekilirseniz çok sevinirim. Şuna da fırlat. Adamsın. Abi bu arada ben şöyle dikkatlice bir durayım. Şimdi nereden gideceğim? Ee, bir kere kullanmalık mı verdin sen bunu? Bunda, bunda, bunu da indirelim. Şöyle yukarı doğru. Hacı abi görmezsin değil mi? Ya bu bir kereliğine miydi ya? Lan sakın aşağı bakma. Ya bu bir kereliğine ise çok kötü. Şöyle dipten dipten gidelim, bu şeyler bizi görmesin. Şunları da artık söndürerek gidelim. Şurada biri var mıydı? En son bunları öldürmüştük hepsini, aynen. Burada söndürecek bir şey yok. Tamam. Ama burada jetonlar falan vardı. Aynen, bu jetonları iyice bir şey yapıyor. Buradan iksirlerimizi değiştiriyoruz, e, scroll tuşuyla. Bakalım şimdi neler yapabileceğiz. İnşallah güzel bir yerlere gidebiliriz. Çünkü durma...
Time for change of guard.
Yukarıda bir şey oluyor.
Abi ben direkt şöyle içeri gireceğim. Lütfen bakmazsanız çok sevinirim.
Think I saw something over there.
All right.
Abi yok bir şey. Ya siz neden şüpheleniyorsunuz? Şif-, e, konuşamadım. Siz neden şüpheleniyorsunuz beyler? Lütfen yapmayın. Hepimiz kardeşiz <laughs> sonuçta dermişim.
Shit. I must have been dreaming.
Ya
Nobody.
burada yok diyorlar. Tabii yok ol-, olmam.
Hmm? Time for change of guard.
Hmm, time for a change.
He's taking his time.
<laughs> Şüpheleniyorlar şu an benden ama yani yapacak bir şeyim yok benim de. Vay, şu an çıksam mı çıkmasam mı? Ya dört, dörde de sadece bir kereliğine mi basılıyordu? O da çok kötü olmuş ya. Bir dakika şöyle. Birisi uyuyor ha. Horluyor. Hatta horluyor diyeyim size.
Shit, what's he up to?
Ben direkt şu aradan kaykılarak gideceğim artık, korkum yok.
Time for change of guard.
Abi sen de hepsi, hep aynı şeyi tekrarlıyorsun ha. Hacı abi gelme hacı abi. Hacı abi ben nereye gideceğim hacı abi, gözünü seveyim gelme gelme.
Who goes there?
All right.
Abi yakalanacağım, vallahi yakalanacağım artık ya.
He's taking his time.
Şu aradan kaykılamıyor mu? Uf. Hacı abi.
Nobody.
Nobody.
Well, I must have been dreaming.
Tamam beyler, yokum burada. Ama artık yani izin verin.
Time for change of guard.
Yok, ben buradan çıkmayacağım artık. Hop tamam, içtik.
Shit, what's he up to?
Şimdi içtik de. Aha görünmez olduk. Vallahi billahi görünmez olduk. Koş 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 koş.
Now what is... What was that? A monster!
Think I saw something over there.
That one's mine!
Ah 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 ah. Beyler yapmayın.
Here, you coward.
Hepimiz sonuçta kar... Gelmedim ya. <laughs> Vay, durmadan da ölüyorum ya. Vallahi fail üstüne fail. Tamam, o iksiri içtikten sonra artık alışmaya başladık. O iksiri içtikten sonra, e, bize özellik geliyor ve bunları değerlendiriyoruz. Şuraya fırlat.
Huh? What was that? Hey, it's... Who goes there? Show yourself! Damn it. He got done it. What? He's there!
Lan yokum ben ya. Lan nasıl şüpheleniyorsunuz? <laughs> Arkadaş vallahi nasıl şüpheleniyorsunuz anlamıyorum ya.
Take that! Don't let it get a blast!
Seni böyle öldürürüm.
There!
Gel gel gel. Ama tek gel.
Ow!
Al sana. Al sana. Al ağzını burnunu dağıttığımın. Sen kime şey yapıyorsun? Bırak şunu. Gel böyle gel. Sen de gel sen de. Üst üste çıkın bakayım. Ulan sizin ikinizin de ağzını burnunu dağıtacağım. Şunları da unutmadan hepsini tek tek indirelim. Evet, şimdi çok iyi oldu. Oyunu yavaş yavaş anlıyorum. Bir dakika ama canım gerçekten çok az. Şunu tüketeyim. Şunu tüketeyim.
I think I saw something move. Who goes there?
Yok lan yok.
Understood.
Yok bir şey yok. Hani illa olması mı lazım bir şeyin beyler? Yok. Alright, gas, gas. Şu taraf fırlat. Ulan eski basketbolculardan diyeceğim de. Şu an diken üstünde gidiyorum, o değil de.
Someone there? Let's see, you never know.
Yok beyler bir şey. Yok beyler. Siz böyle girerken ben şu aradan kaykılabilir miyim?
Come here.
What?
Let's have fun.
A monster!
Yok beyler. Yok.
Don't let it get away.
Yok.
Come on, you little shit. Show yourself.
Shit, where did it go?
Yok.
Got to be around here somewhere.
Ah be.
Come here.
Ulan ne uyanık bir adammışsın sen be.
Come here.
Ulan ne uyanık bir adammışsın ya. Ay ay ay. <laughs> Ay. Ay. on iki dakikadır bir insan ölür mü ya? Fail üstüne fail ya. Yok olmaz böyle bir şey abi ya.
Huh? What was that? Hey, I'm sure I heard something.
Yok bir şey be.
Damn it. He got done in. What? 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 I'll get his head. Hello there.
Ya ne meraklısınız bir canavar öldürmeye. Ben seni aldıktan sonra öbürküsü kolay. Ben onun ağzını burnunu dağıtacağım. Gel sen buraya gel.
Take that.
Gel. Gel.
I got it.
Ay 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 ay. Olmadı bu. Tutunca sizi başa alıyor. Ama yine de bir deneyebiliriz.
Yani videoyu durdurayım ben. Ardından da sizi sıkmamak için artık yani <laughs> elimden başka bir şey gelmiyor. Sizi sıkmamak için, e, şey yapacağım. Ben burada videoyu durdurayım. Ve başlayacağım zaman size haber veririm. Evet arkadaşlar, geri gel. Yarım saat beni böyle izlemeye mahkum kalacaktınız neredeyse. <laughs> Şimdi o adamları geçtim ve, e, karşıda balkondayım. E, daha ileri gitmedim, e, sizle geçeyim diye.
All right.
Ama daha demin ben burada değildim.
I must have been dreaming.
Nobody.
Şun, şuraya gelmiştim ve şunun içine girmiştim. Ve burada bir tane şey, bir de bir dakika kalk. Bir de bunu buldum paradan. Ve ama buradan, e, çıkış yok. Aha bıçak. Ya şimdi bir şey diyeceğim de biz buradan sonrasını geçemeyiz ki böyle. Bir dakika, yukarısı var. Yani fuzuli yere koymamışlardır herhalde. Şş, oğlum zıpla.
Hmm?
Lan yok yok yok.
I'll just take a quick look. Understood.
Vay, yukarıda adamlar varmış ya.
I must have been mistaken.
Oğlum sanki buraya gelseniz beni yakalayabileceksiniz de.
All right. Guess it wasn't anything after all.
Şöyle,
What's he up to?
şöyle dur bir ya. Bakamıyorum. Ha. Ama şimdi şuradan öbür türlü gideceğiz. Ama işte nasıl gideceğiz? O var. Şu adamı öldürebilir miyim acaba? Allah Allah. Şu aşağıda da yerler var. Ya bir deneyelim. Şöyle şunu e, iç. Şunu iç. Sonra zıpla. Böyle alırlar adamı.
Quiet round here.
O değil de hemen git abi, hemen hemen.
Abi hadi. Aa, aa, korkmaya başladım artık yani. Ve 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 ne zamandır geçmek istediğimiz bölümü şimdi geçiyoruz. Bu kadar. Bu kadar, bu kadar. Geçmek istediğimiz bölümü şimdi geçiyoruz ve görev tamamlandı diyor. altmış beş skill puanı verdi. Ve bir sonraki bölüm var mı? Yok mu? Hala bir şey yoktu. Bakalım oyun sürükleyici mi acaba? Ben bu oyun, ilk finalimi bu oyunda yapmak istiyorum diyeceğim de, e, bundan önce de final yaptık. E, Craft Solar Survival'dı.
How long have you been hiding in the atrium?
Hacı abi ne yapıyorsun sen burada?
I stopped counting long ago.
Aha, bizim adam.
Long before coming here. Gives me a headache.
Ben fazla konuşmayayım. Sesleri duyabiliyorsunuz, duyabiliyorsanız arkadaşlar siz, e, seslere
So you weren't born near the World Tree with the elves? It's not there that they made you.
No, I wasn't born in the Amber Lake.
bakabilirsiniz. Ben buralara geçmeyeceğim.
On the other hand, you could say that it was there that I died. Sort of. It goes back a long way. At the time...
Oo, yumruğu çaktı.
Don't waste our time, dog!
I imagine in the cesspit where you come from, this cell could pass for an elegant lounge. So let me dispel that misunderstanding. You're not at the embassy of Akenash, and I didn't invite you here for tea and sympathy. You're in prison, and you're going to tell me without any nonsense how you counted on getting your hands on the heart of the tree. Then the executioner here will take you to the laboratory and store...
Geçemem. Ha, geçebil.
Hey, Rakash! You better move your butt, find that library, and dig us out the secret plans of the atrium.
Ha, geçtik. Buraya geçmeyelim arkadaşlar. Ee, hep beraber ne olacağını izleyelim.
Styx, welcome home. I'm upstairs if you need anything.
Styx diyor, evine hoş geldin diyor. Ve bura artık hani bizim tanıdığımız yerler galiba. Burası kendi evimiz. Yani burada bir şey yapmazlar inşallah bize. Aa, Özkan yazıyor. Oskan abi, Oskan. Söndürmeyeceğim artık oraları. Artık, e, hangi yere gidersem bura artık benim evim. Vallahi misafirperverlik nasıl bakalım, bizim kendi evimizde misafirperverliğimiz nasıl?
Hadi abi bak, o kadar uğraştık. Heh, bir ara sahne daha girdi. Şu sol taraftaki can iksirlerini gözüme kestirdim.
Not a bad hideout, Ozcan. It's dripping with just enough moisture to save me from getting parched lips.
Bize vereceksin değil mi o? Özkan abi. Oo.
This might sound strange, but can you remind me how we met?
Orada bizim malzemeler, malzemelerimiz var.
You're right. It does sound strange.
Orada verecek galiba.
You must have taken a nasty blow to the noggin. It's lucky we met, especially for you. You wanted to know some stuff, and I wanted to recover some stuff. You're good at stealing, I'm good at dealing. It didn't take long to come to an understanding. That's how it works in the bowels.
Yeah, uh, mm, it's coming back to me.
Özkan abi bak, seni onların elinden kurtardık. Gözünü seveyim, bize doğru düzgün bir silah ver.
I think. Listen, I gotta get to the Akenash archives. Any idea of the best way to get there?
Dinle falan diyor.
The library, eh?
Ee,
I can show you the way through the sewers, yeah.
kütüphane.
But what can someone like you do in there?
I can show the...
I know it's none of my <laughs> business, right?
I'm looking for a map of the atrium. I can't always rely on the guidance of a blind old man.
Ya şimdi ara sahneye geçmeyelim çünkü geçince ne olduğunu anlamıyorum.
The plans, eh? In that case, one of my men, Hector, a copyist, could be your guide in this labyrinth.
Ee, böyle olunca İngilizce olarak alttaki yazıları okuyarak bir yandan da
And how do I find, uh, what's his name?
The marks.
anlayabiliyorum.
I'll tell Hector and he'll leave some for you.
Geçmek istemiyorum. O Özkan abinin orada iğneler var.
You just have to follow them.
Understood. And while we're on the subject, you know a safe way out of this tower? When I'm done here, I don't plan on hanging around longer than I have to.
You want to leave the atrium? You could hop on an airship, but you'd still have to know when one is leaving. It can be months before the order is given to send one.
Şu an F P S'te bir düşüş oldu.
So, who gives the orders?
I don't know.
yirmi F P S'e düştü.
It's paperwork. It's irritating, you understand?
Şimdi yirmi dokuza çıktı.
I don't like to strain my eyes. But I happen to know that all the signed orders are stored in the transport office.
Ulan sakın düşme bak.
You could, uh, forge one to suit your plans.
Hmm, I'll try it. Thanks for the info. Well, I'm off.
Dur lan, dur gitme oğlum.
Oh, wait. If you wanted to thank me, you could maybe bring me back something from the library?
Sağda canlar falan var. Ben bırak, ben onları bırakmam.
Go on.
I've heard that a renowned treatise on alchemy is hidden there. The kind of book that's so radical that it was placed under a glass cover.
Hayatta bırakmam ben o canları.
Good. If I find it, I'll bring it back for you. See you later.
Vallahi geçen <laughs> bölümü çok iyi yerde bitirmişiz.
But one last thing. You're the rough and ready type, aren't you?
Keşke biraz daha devam etseydim.
If I were to ask you to eliminate someone for me, would you do it?
Orada da videoyu durdursaydım keşke. Belki şimdi, e, buradan sonrasını
Quietly, without making waves?
You're starting to ask a lot.
izleyecektiniz ama bundan sonra da artık biraz daha oynadıktan sonra videonun sonlarına doğru
If I do it, it better be worth it for me.
Don't worry, I fully understand that my eternal gratitude will not suffice.
yaklaşırız artık. Şöyle geçelim artık.
Well, let's go to the embassy for this airship.
Oo, skill'lerimiz var.
Şu kill'den yapabilir miyiz? Evet. Oo, altmış skill puan lazımmış. yirmi beş tane skill puanımız kaldı. Onlarla ne yapabiliriz? Bu yirmi. Neymiş bu? Dur. Tamam, bunu yapabiliriz. Ama işte biraz daha araştıralım hangi puanlar var. Bak bu da, bir dakika, yanlışlıkla tıkladım. Ay, güzel skill'ler açıldı ama ya vallahi. Master. Ee, birçok şey taşıyabiliyoruz galiba bunda. Vallahi kafadan attım ama. Şu skill'i açtık. Bir tane daha aç açabiliriz. Şunu açalım ya. Bir tane de şunu açalım. Ulan Özkan abi, o kadar seni kurtardık.
Business, and then I'll go to the archives to look for the maps.
Sen bize bunları e, skill puanıyla satıyorsun ya. Sana bir şey demiyorum. Ulan fazla alamıyoruz mu ya? Bir dakika. Şu o o rap, bir tane daha görev var. Ardından başka ne var? Şu şuraları geçe. Bir dakika, sen ne yapıyorsun? Oo. Hmm. <laughs> Düşün. Ulan. Bunu aktif edince ne yapıyoruz Özkan abi? Ne oluyor? Özkan abi dışarıda kaldım. Bir de şu şu söylediği yere doğru bir gidelim. Ondan sonra da videonun artık sonlarına doğru gelelim arkadaşlar. yirmi beş dakika oldu. Artık bildiğiniz üzere yirmi ila, ila otuz dakika arasında tutuyorum ben şeyleri. Ha tamam, burada da bir şey var. Ama şu e, gösterdiği göreve doğru biz bir artık e, gidelim. E, yeniden söyleyeyim arkadaşlar, inşallah sizde kasıyor gibi gözükmüyordur yani. Ben artık bu videoyu atmam lazım, elimden çıkması lazım. üç tane videom öyle çöpe gitti. Özkan abi gidiyorum ben, hakkını helal et.
Ay, tamamlanmış. Daha nereye gideceğim ben Özkan abi? Tamam, buradaki tamamlanmış. He, tövbe estağfurullah, görevi yeniden yap falan, hani o konuda kitapmış o. Ah, ah, ah. Oo, ödüm patladı. Şuraya doğru artık gidelim biz. Ve yeni bir göreve gidiyoruz. Allah son bu bölümümüzde ne olacak? Neler yapabileceğiz? İnşallah fail'lı, e, bir görev olmaz. İnşallah artık yani failsız bir görevler olsun. Oo, dışarıda mı yapacağız artık görevleri?
Well, according to Ozcan, the transport office is at the center of the embassy.
Oo, artık dışarıda yapıyoruz galiba görevleri. Çok iyi. O karanlık ortam vallahi gerçekten canımı sıkmıştı zaten benim.
Distinguished diplomats, you will have a surprise invitee at the negotiating table.
Karanlık ortamda olmak istemiyorum. Ve sevimiz de yapıldı arkadaşlar. Artık videonun sonlarına gelelim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Yani beğenmeyi unutmayın. Ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.